Gibi sor mesela.
Efendim nasıl, ne, ne kadar bizi onur ettiniz buraya gelmekle gerçekten. Zahmet mi oldu?
Ne oldu?
Öyle beş dakikalık bir ünlülük işte, bitti.
Sevinmiş. <laughs> Çok iyi.
Yok muydum?
Tabii sizden önce geldim ben.
Hoş geldin.
E, Cem Bey, bu arkadaşımız talk show'u sadece kendisinin yaptığını zannediyor.
Ee, yo daha önce yapıldı. Çok renkli şeylere katıldım ben. Beyaz Şov mesela.
Ya, ama o tek renk çünkü.
Ha, tek...
Neyse olsun yani.
Gelmeyecek mi?
Ya
Şu konuştuğunuz arkadaş nasıl oluyor? Onunla konuşuluyor.
şimdi onu biz de Cenab-ı Rabbül Alem işte bir şekilde yani genetiğinde çok e, kontrolü bizde değil.
Böyle ortaya konuşuyoruz, o duyuyor.
Evet, daha çok ortaya yapılmış ve çıkan bu.
Arkadaşım bana girme. Konuğum kar...
Ben tek miyim? Onu bileyim.
Ta, tabii.
Tek miyim?
Yani bence tek.
Ha.
Ben bu soruyu tam anlayamadım. Yani ne olmak istiyorsunuz?
Hayır yani, hayır hayır mesleki sormuyorum.
İşte bahsettiğim genetik bu.
Yani bu alemde tek miyim anlamında değil. Yani şey, başka gelecek var mı?
Tanıyormuş gibi yapıyor ama işte tutturamadı. Ya çok tanıyor. Öpeceğim o zaman yanaklarını.
Gel hemen gel.
O zaman böyle şey.
Aşırı samimi ol bir anda.
O zaman ben e, böyle bir straplez bir şey giyeyim mi?
<laughs>
Hayır.
Çok iyi.
Seyirci her hafta geliyor ödenekli.
Seyir. Çok özledim. Belli bir ücret karşılığında olduğu zaman.
Benim yararıma tweet atan halk var ya. Git maaşını al diye ben nasıl...
Arkadaşım.
Derler.
Sen de, sen de oradan gir.
Hep.
Arkadaşım oradan al muhabbeti.
Hayır müsamere derken zaten bana laf soktu yani hani
Annem babam dedi.
Hayır hayır hayır.
ciddi bir şey değil de.
Hayır, hayır.
Çok güzel yerden yakaladım.
Oradan gir. <laughs> Oradan girdi.
Oradan gir dediğim buradayım zaten daha nereye gireyim ben?
Hayır hayır. O mevzudan anne babanı seçemiyorsun mevzusundan dal. Evet.
Ya anne babanı seçemezsin ama kayınpeder kayınvalideni seçebilirsin yani.
Bro.
Ben de ben de bir yakınlık hissediyorum çünkü şu an.
Tolga Çevik vardır. Gene bizim sektörden.
<laughs> Beni tarif ediyor ama tanıdığını sanmıyorum yani. Ne, nereden tanıyor olabilirsiniz ki?
Kız kardeşim de evlendi yıllar evvel. Ee,
Götün teki dermiş.
e bizim de bir tane kız kardeşim. <clears throat> Kağıdı mı?
Gerçekten hoş bir adam mı?
Bir dakika dur Allah aşkına.
Ya yazmıyor, hep bunu koyuyorlar.
Hakikaten.
Ya bunu niye yapıyorsunuz?
To- Yönetmenim şeyi sorabilir miyim?
Yapmayın şunu.
Hani talk show'larda çok boş sorular soruluyor anlamında mı? Yani bu bir gönderme.
Öyle bir...
Ee, yani bir filmimizle ilgili konuk olmuştuk. Bayağı böyle Wikipedia'dan soru sordu. Zafer abi şey dedi böyle kağıda bakıp. Evet Zafer abi, bin dokuz yüz altmışta doğmuşsunuz. Biz sor...
Değil mi?
Hayır şöyle bir şey. Hayır ben yani şimdi bir arkadaşın olarak hani bir espri sık tık tıs falan.
Hemen.
Oo! Yani hiçbir şey olmasa da sık tık tıs falan yani.
Ama bu da şey...
Seyirciye şöyle bir his geçer yani. Ulan ben mi anlamadım acaba falan. Yani, öyle sıra çok güzel. Belediyenin izni var mı? Yani talk show'a kat çıkan ilk defa görüyorum.
Hepsini bir arada çıkar.
Yani bir şey söyleyeceğim ama ben de minik deyince küçük bir sürpriz zannettim ama hakikaten. Ne haber?
Yok gerçekten minik. Biz çok tatile gittik.
<laughs> Arkadaş.
Hayır yani...
Ay yüreğime ayaz.
Minikle böyle bir maceramız var.
O şu an çayma geziyor o tarz yani o. Çünkü o part time çalıştığı için çok umursamıyor.
Onu anlatacaktım da onun bir komik bölümleri vardı. Onu onu şey yapamadım yani.
Ama yok yok onu hemen de her şeyi seyirciye vermemek lazım. Yani
Yani benle ilgili diyorlar ya, onu Cem Yılmaz anlatsa çok komikti. Şimdi kim anlatacak bunu merak ettim ben.
o zaman yavaş yavaş kalkalım.
Hani genelde genelde deniyor ya, ulan bunu Cem Yılmaz anlatsa gülersin. İşte anlattı gene gülmedi.
Ama ben de çok duydum.
Sana oradan bir şey.
D V D'si çıktı mı?
Hemen mi ya, dur ya. Komik de çok güzel bir... E...
Samimi bir şey soracağım. Şu iki yüz on altıyı niye ben oynamadım ya?
Ha, bak şimdi de. <laughs> Kestik. Oğlum bu konuyu <laughs> aile konusunu niye buraya getiriyorsun?
Neyse bunu bayram... Neyse bunu bayramda tartışırız.
Hayır sen... Sana bir... Gora filminde iki yüzün altının başına gelenleri biliyorsun.
Evet.
Ben şimdi enişteme nasıl böyle bir şey ya?
Teşekkür ederim. Gerçekten sen şarkı söyle bak.
Ben yumurta kırdığımı hatırlıyorum. Hülya Avşar Show'da. doksanlı yıllarda.
Ya kadın hepimize neler yapmış ya.
Hayır benden istemedi o. Bana dediler ki programı...
Benden direkt yumurta istedi. <laughs> Sıkıntı orada.
Anını anlatıyorsun. Evet, buyurun.
Ben.
Evet.
<laughs> Michael Jackson anısı inşallah çocukluğunda değildir. Ya bu ne biçim?
Yıldır çekiyorum bunu.
Evet abi bu çekilici bu nedir ya?
Yani şimdi ben her gün kitaplar okurum. Mesela yazım kılavuzu bile okurum yani. Fakat bu bana değişik bir Türkçeyle geliyor. Bilmediğim şeyler konuşuyor. Türkçeye hakim değil, bana komutlar veriyor. Ben çok...
Bu kim ya? Bak <laughs> on yıllık projeyi böyle...
Russell, Russell sen de tanıyormuşsun gibi yap.
Evet, Russell, Russell'ı tanıyorum. Ama Russell tanıyorum bilmiyorum yani. O bir kulak bildi.
Ya Yılmaz filmde albay diye devamlı beni yedi, yedi buçukta kaldırmak istiyor. Ya kardeşim sen filmde albaysın, ne yapıyorsun ya? Denk getirdin mi güzel?
Sel kısmı orada, fi'yi buradan netlersiniz. <laughs> Uzakta olduğu için.
Ulan ne adamsın ya.
Estağfurullah, biz çıkacağız, sen gel. Dağılacağız trafik.
Şu.
Ha.
Bu ne?
Michael Jackson taklidi.
Adam uyuyamaz mı?
Arkadaşım ona niye destek oluyorsun? Bunun Michael Jackson olduğunu nereden
Bak bende de var mesela. Al.
Hocam haberiniz yok galiba.
Adapazarı konseri.
Jackson olduğunu nereden anlayacağız uyurken?
Hocam başta söyleyeceksiniz Allah Allah. Yani
Çok güzel bir yaklaşım. Yani seyircinin bir şeyi anlaması için de son derece güzel.
herkes yani canlısını yapıyor ya. Canlısı kolay. Biraz düşünülecek kolay yani.
Akraba olduğunuza kesin inandım. Sormaya cesaret edemeyeceği bir şey soracaksın.
Evet.
Daha önce sorulmamış bir şey sor.
Daha önce sorulmamış bir şey.
Evet.
Ay Yüreğim ayaz vurur da sen üşürsün oralarda.
Yavaş yavaş çıkalım. Belki de sıkıldı. Kendi halinde kalmak istiyor olabilir. Sorun yok çünkü ben e, takip ettim televizyonlarda.
Ya sor mesela neden Cem Yılmaz? Sor.
Al.
Neden Cem Yılmaz?
İşte bir e, Çorlu gübresiyle yetişmiş bir arkadaşımızın
Neden Cem Yılmaz?
yönetmen olduğuna inananlar var mesela. Fan kulübü var.
Arkadaşım sen de Tolga Çevik ismiyle ilgili anını anlat ona.
Fan kulüp mü? Benim yok vallahi.
<laughs> Nerelere gittim şimdi? Sen ne yapıyorsun mal sahibi gibi?
Ne?
Yani bakar mısın?
Bu kim ya peşin satan gibi? Çok komik.
Bir şey söyleyeceğim. Buna biraz biraz filtre ver.
O değil mi ya o? Vallahi o.
Oturma.
Bir
Bunun
Arkadan ara.
enstrüman al, aralarına otur.
ıstırap haddi var bunun bir.
Arkadan araya oturacak.
Bu iki kişilik bir koltuk bu.
Arkadan araya oturacak.
O ne saçma bir...
Ha.
Hocam bu bir enstrüman mı? Ay! Bu ne lan rende gibi?
Hadi bakalım. Sanatçı sigorta kapsamında mı? Ah.
Abi mesela neyini sigortalatmak isterdin?
Saç için geç kaldım. Zaten artık close dışı.
Birisi bana birisi bana dedi ki ben yüzümle para kazanıyorum. Dedim yoksulluğunu en iyi böyle anlatabilirdin zaten.
Benim kafa tabii yine erotik çalıştı.
<laughs> Yüzüm.
Olur mu?
Niye?
Bilmiyorum ben yani.
Arkadaşım en fazla flüt çıkabilir. Ne çıkacak arkadan?
En fazla flüt mü?
Sen arkayı görmedin galiba. Kuyruklu piyano çıkar oradan.
Çıkar bakayım ne çıkacak?
O arkadan değil.
Ben flüt çaldım ilkokulda.
Orkestra kur hemen.
Flüt çaldım dedim lan, sınıf öyle geçtim demedim. Sahneye çıktığım zaman kullandığım bir şeydi bak. İşçi, memur, emekli.
Benim bütün gençliğimi...
O ne? Bu güzel.
Fıtır şey. Bu ne? Bu ne?
Müzisyen.
Ay!
Aylık aldın mı bu şarkıyı? Ne yaptın?
Ama şarkının mekaniği çok acayip değil mi? Ay! Ne oldu? Yüreğime... Hani... <laughs> Hayır hayır. Şimdi böyle duruyorsun. Ay! Efendim yüreğime ay! Bir de çok, bir de çok
Sen anlamazsın müzik olayı.
Şarkıyı söyleyen arkadaşım. Sen de Tuana ol.
sen üşürsün. Yeni bir şey deniyoruz dediysek bokunu çıkarmayalım yani.
Öyle bir gö Öyle bir gösteri bu. Çorlu'da yapıyorlar bunu. Flütü çalıp.
<laughs>
Değil mi?
Yayla.
Sen hem Tuana'sın hem flütçüsün.
Yayında bir izliyoruz, ben yokum. At. Geçenlerde ben bir selfie çektirdim, yemin ediyorum. Senden iyi olmasın.
Mümkün mü?
Böyle kadraja girdik falan. Ay ben de, ay ben de, ay ben de dediler. Ulan bunun da bir kadrajı var.
Ve ay ben geldi dersen kalkarım burada.
Yani, hayır hayır. Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de. Çektiler gittiler. Vallahi ben yoktum kadrajda. Yani o kadar arttılar ki artık. Madem olmadı da.
Azıcık geri çekilip çekebilirlermiş arkadaşım fotoğrafı.
Ay!
Fotoğrafı iki adım geri çekilip çekseler o da kadrajda olurmuş. Hep bunlar yönet...
Gerçekten buna bir cevap mı aradınız?
Ben çözdüm, ben çözdüm işi. Bu arkadaş mantığı temsil ediyor. Biz de mizahı burada kurban ediliyoruz.
Sen göbeği görsen mantıyı temsil ettiği daha gerçektir onun. Yani o, çünkü o tarz bir...
Geldi bana da komut veriyor.
Ama oturarak olmaz.
Sen ne diyorsun kardeşim?
Niye?
Sen nasıl?
Tuğan üç, iki, bir.
Çok öyle bir yeteneğim. Sensin üç iki bir. Dur bir dakika ya, deli mi ne?